Merhaba arkadaşlar, ben Pamir ve bu videomda sizler için on liralık stres çarkımı yüz liralık stres çarkımı karşılaştırdım. Evet, bu benim on liralık stres çarkım. Bu da yüz liralık stres çarkım. Öncelikle on liralık stres çarkıma değinmek istiyorum. Bu üç D yazıcı ile, ile yapılmış. Rulmanları kırmızı ve kapakçıklarının altında da çok güzel bir rulman yatıyor aslında. Ve bu stres çarkı da sekiz dakika dönen bir Fidget'tan aldığım dünyanın en küçük ve en uzun süre dönen stres çarkı. Gerçekten çok küçük. O tanıtımı izlemediyseniz hemen şuradan onu izleyebilirsiniz. Ve teste geçelim. Evet, bu çok az döndü. yirmi saniye, yirmi beş saniye kadar döndü. Bununla yine hareket yapılabiliyor ama bununla hareket yapmak daha zor. Şimdi bunun hız sesine geçelim. Gördüğünüz gibi bu yirmi saniye, yirmi beş saniye kadar dönerken bu elimde gördüğünüz sekiz dakika sekiz saniye döndü. Yani siz olsanız hangisini alırsınız? Bunu mu? üç D yapılmış, her an kırılabilecek ama sarı olan bir şeyi mi, yoksa metalimsi gümüş renginde küçük stres çarkını mı? Aşağıdaki yorumlara yazabilirsiniz. Bu videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Pamir. Hoşça kalın. Bay bay.